Herkese yeniden merhaba. Favorim olan 5 Türk yazarla karşınızdayım ve külliyatları hakkında birazcık konuşalım istedim. Öncelikle ne yazsa okurum dediğim burada toplam 4 günümüz yazarı var. Bir tanesi maalesef aramızda değil, yeni eser veremeyecek. Ama ilk bahsetmek istediğim bana kitabı sevdiren yazar. Başucumda müzik kitabıyla tanırsınız kendisini, Kürşat Başar. Şöyle külliyatını size göstereyim. Toplam eserleri bu kadar. 2, 4, 6, 8, 11 tane eseri var toplamda. Ben 10 tanesini okudum. Yeni bir kitap çıkartana kadar da 11. kitabı okumayacağım. Kürşat Başar'ı sosyal hayattaki karakteri nedeniyle de çok seviyorum. Birçok işe elini atmış ve attığı her işte başarılı olmuş bir adam. Ve kitapları da keza o kadar başarılı benim için. Çünkü ben Başucumda müzik kitabıyla yerli edebiyatı sevmeye başlamıştım. Daha sonra kitabın hikayesini okuduktan sonra tekrar sevdim ve muhtemelen tekrar tekrar okuyacağım kitaplar arasında olacak. Çünkü çok uzun zaman oldu. Sanıyorum 10 yıl kadar önce okudum ve mutlaka yeniden okunacaktır. Külliyatındaki diğer kitapları hemen gösterip bir sonraki yazarıma geçeceğim. Kış İkindisi'nin Evinde, Aşkı Bulmanın ve Korumanın Yolları, Konuştuğumuz Gibi Uzaklara, Çok Güldük Ağlamayalım, İğreti Yaşamlar, Sen Olsaydın Yapmazdın Biliyorum ki bu da en sevdiğim eserlerinden bir tanesi. Son çıkardığı kitap Aklımda Hep Sen. Sondan bir önceki kitabı Bazen Unutmak İstersin. Bu da çok güzeldi. Kendi anılarını yazdığı Yaz kitabı ve Aslında Hayal. Toplam 11 eseri var ve hepsinin okunması gerektiğini, Kürşat Başar'la tanışmayanların bir an önce tanışması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben çok seviyorum, inanılmaz seviyorum. Şimdi şu yığını bir kaldıralım. Şurada da bir kule var göstermek istediklerimden. Şöyle bir alayım. Evet. Bir sonraki yazarım Sait Faik Abasıyanık. Gerçek anlamda öykü sevmeyen birine öyküyü sevdiren kitapları, eserleri var. Külliyatından bende 3 kitabı eksik ama hemen gösterecek olursam şöyle toplu hali. Tek tek hemen size bahsedeyim kitaplarından. Şimdi Sevişme Vakti yazarın tek şiir kitabı. Öldükten sonra yayınlandı sanıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Az Şekerli kitabı var. Sarnıç, Şahmerdan, Lüzumsuz Adam, Havada Bulut, Havuzbaşı, Mahkeme Kapısı, Tüneldeki Çocuk, Alemdağ'da Var Bir Yılan, Son Kuşlar, Ve bende olan son eseri Mahalle Kahvesi. Sait Faik Abasıyanık'ın kitapları Varlık Yayınlarından ilk çıkıyordu sanıyorum. Artık bütün eserlerini İş Bankası Yayınlarından bulabilirsiniz. Bence kapak tasarımları da mükemmel. Bütün eserleri toplam 17 ya da 16 tane olması lazım. Öyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. Ama öykü sevenlerin mutlaka okuması gereken yazarlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum Sait Faik Abasıyanık'ın. Her ne kadar çok tanınan Türk yazarlar arasında olsa da bence herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Ön yargıları bir kenara bırakmanızı. Çünkü çoğumuz popüler yazar ya da klasik yazarlar, artık adını tarihe yazdırmış yazarlar okumaktan hoşlanmayız. Keza ben de çok sevmezdim popüler yazar okumayı. Ama mutlaka bakmanız gereken, okumanız gereken, hatta kitabınıza eklemeniz gereken yazarlardan bir tanesi. Geçiyorum 3. yazarıma. Artık bundan sonra günümüz yazarları, yani yeni eserlerini bekliyor olacağız. Toplam 7 kitabı olan Barış Bıçakçı. Şöyle tüm eserleri. Barış Bıçakçı ile abimden kalan kitaplar sayesinde tanıştım ve ilk okuduğum eseri Seyrek Yağmur olmuştu. Ve Seyrek Yağmur'dan sonra bütün kitaplarını sipariş etmiştim. O kadar sevmiştim ilk okuyuşta. Külliyatındaki diğer kitaplardan bahsedecek olursak, Herkes Herkesle Dostmuş gibi benim favorilerimin arasında, kitabın ismi bile favoriye almak için yeterli bence. İçindekileri siz düşünün. Bir süre yere paralel gittikten sonra benim favori 3. kitabım. Hatta hepsi favorim. Sadece bir eserini okumadım. Yine dediğim gibi yeni eser çıkartmadıkça elimdeki son eserini okumayı düşünmüyorum. Çünkü yazarı tekrar okumak istediğimde eski kitabını değil yeni bir kitabını okumak isteyeceğim. O yüzden stok olarak elimde bir tanesini mutlaka tutuyorum. Sinek Isırıklarının Muhalifi, en kalınları arasından kitaplarının. Aramızdaki En Kısa Mesafe, Baharda Yine Geliriz, Veciz Sözler ve Tarihi Kırıntılar. Etti 3. Şunu da şuraya kaldıralım. Dördüncü yazarım, hepinizin mutlaka çok satanlarda görüp aldığı, en azından bir kitap kurduysanız bir kitabını kesinlikle okuduğunuz bir yazar. Ben tüm eserlerini toplamaya çalışıyorum ama henüz toplayamadım. Çok popüler ve günümüz yazarı olduğu için tüm eserleri pahalı maalesef ki ama kalemi de bir o kadar iyi. Bahsettiğim yazar Zülfü Livaneli. Külliyatından bütün kitapları bende mevcut değil. Bende olan kitapları şunlar ve arasından sanıyorum sadece 2 ya da 3 tanesini okumadım. Hemen külliyatındaki kitaplardan bahsedelim. Bir Kedi, Bir Adam, Bir Ölüm, Yunus Nadi Roman Ödülünü alan kitaplardan bir tanesi. İlk okuyuşta anlamadığım, ikinci okuyuşta ise bayıldığım kitaplardan bir tanesi. Ama benim favori kitabım tabii ki de Zülfü Livaneli'nden, hemen göstereceğim. Hatta okumaktan yıpranmış bir halde Kardeşimin Hikayesi.
Beni gerçekten şaşırtan bir sonlu ve muhteşem bir vakit geçiren kitaplarından bir tanesi. Ben Zülfü Livaneli'yi Serenat kitabıyla tanımıştım. Serenat kitabı o dönemler ödünç alındı, okundu, geri verildi ve 10 yıl kadar önce okuduğum için hatırlanmıyor. Kitaplığıma yeniden ekledim Serenat'ı ve muhtemelen bu sene olmasa bile önümüzdeki sene kesinlikle okuyacağım dediğim kitaplar arasında. Ben bu kitapla tanıştım ama kitabı hatırlamıyorum. <laughs> O yüzden yeniden okuyacağım. Külliyatındaki diğer kitaplardan bahsedecek olursak Arkadaşıma Veda kitabı Atatürk'e yazılmış bir kitap. O da keyifliydi. Çocuk kitabı gibi gözüküyor ama bence çocuk kitabı olarak değerlendirilmemeli. 3 tane illüstrasyonlu kitabı bende mevcut. İkinci kitabı Gölgeler, yazarların gölgelerine, mahlaslarına ithaf edilen bir kitap. Eliyle Yolculuk var illüstrasyonlu olarak. Bu da bir dönem çok satanlarda, D&R'da kuleler halinde satılan kitaplar arasındaydı. Bence keyifli bir okumaydı. Yine dediğim gibi ön yargınız varsa çok satanlara karşı lütfen ön yargınızı kırın ve bu Türk yazarları mutlaka okuyun. Hemen hızlıca diğer eserlerinden bahsedip son yazarıma geçeceğim. Yaşar Kemal'e atfettiği bir kitabı var. Yaşar Kemal'in eserlerini okuduktan sonra bunu peşine okumak istiyorum. Huzursuzluk kitabı var. Son dönemlerde okuduğum kitabı buydu. Sevdalım Hayat var. Bu da epey kalın. Ben bunu sahaftan almıştım. Biraz kirli. Henüz okumaya fırsat bulamadım ama kitabın tatlı bir yanı vardı. Birine hediye edilmiş belli ki. İçinde arkadaşına yazdığı bir not kağıdı vardı. O yüzden benim için ayrı bir kıymeti var. Arkadaş hediye alınan kitabın kapağını bile açmayıp sahafa vermiş belli ki. Son Oda kitabı var bende ve son olarak Konstantiniye Oteli kitabı bende mevcut. Sanıyorum 5 kitabı ya da 6 kitabı bende eksik. Onları da aldığımda külliyatını tamamlamış olacağım. Külliyat tamamlamak inanılmaz eğlenceli. Özellikle sevdiğiniz yazarlarınızsa. Son favori yazarım, bir kitap eksikle külliyatını tamamlayamadım ve yeni kitap uzun zamandır çıkarmayan Hakan Günday. Bu ay içinde yaklaşık 2 gün önce Ziyan kitabını bitirdim ve gene kalemine mest oldum. Gene inanılmaz güzel vakit geçirdim. Gene devrelerimi, beynimi yakmış bir şekilde okudum. İnanılmaz keyifli bir kalemi var. Yeraltı edebiyatı yazarı kendisi. Sizi iğneleyen, sizi kışkırtan çok fazla şey anlatıyor. Bazı rahatsız sahneleri de olsa inanılmaz keyif verici kalemlerden bir tanesi. Külliyatındaki diğer kitaplar Ziyan. Ziyan kitabını mutlaka Azil'den önce okumalısınız. Çünkü Azil'in başlangıç hikayesi burada anlatılıyor. Bu bilgiyi daha önce hiçbir yerde okumamıştım. Bookstagram'larla yaptığımız bir tartışma sonucu Azil'in devamı denmişti ama Azil'den önce okunması gereken ilk kitap Ziyan.
Ziyan'dan sonra ise okunacak kitap Azil kitabıdır. Buradan da dipnot düşüyorum. Malafa bir sonraki eseri de hepinizin Hakan Günday'ın adına duyduğu kitap Kinyas ve Kayra. Yani kitapları o kadar güzel ki postitleri görüyorsunuzdur. O kadar çok alıntısı var. Bir o kadar da alıntıyı siz bir yerlerde mutlaka görmüşsünüzdür. Zargana favori 3. kitabım. Hatta hepsi favori kitabım. Her okuduğumda sıralama değişiyor diyebilirim. Şu ana kadar okumadığım iki kitabı kaldı. Malafa ve Az kitabı. Az kitabının da şu an baskısı tükenmiş. Onu edinemedim. Külliyatta eksik olan tek kitap o. Daha ve sansür yememek için ismini söyleyemediğim bu kitap. Hepsinin külliyatını toplayıp hemen hemen tüm kitaplarını okuduğum bu yazarlar benim favori 5 yerli yazarım. Favorilerimin arasında birçok yazar var. Aslı Erdoğan, Ahmet Ümit. Ahmet Ümit artık eskisi kadar sevmesem de Buket Uzuner okurum. Bir zamanlar Ertuğrul Akşun'u çok severdim ama son kitabından sonra hiç sevmedim kendisini. Tamamen artık popüler ne varsa onu yazan bir yazar oldu benim için. O yüzden artık sevmiyorum ama ilk eserlerini ciddi anlamda çok sevmiştim. Sonra kim var mesela? Sunay Akın'ı severim. İki kitabını şu ana kadar okudum ama gene de kalemini sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Mine Söğüt çok çok severim ama arada en sevdiklerimi seçmek zorunda kaldığım için bu 5 yazarı sevdim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.